Her şey yerli yerinde. Büyük rüyalarla başlar hayatımız. Önce küçük bir köy, büyür bir şehir olur. Bir suya karışır, deryada hâmûş olmak istersiniz. Oysa bitmez ıstırabınız, daha da artar. Akmak istediğiniz başkadır, döküldüğünüz bambaşka. Pek çok kitabı yarım bırakır, yeni bir kitabın ilk sayfalarında bulursunuz kendinizi. Bu değil, bu da değil derken üst üste yığılmış kitapların altında kalan bir ömürdür kitaplığınız. Nihayet gün gelir, işte bir ömür boyu okumak istediğim kitabı buldum dersiniz. Kitaba iyi bir başlangıç yaparsınız. Kendi seçtiğiniz ve belki de yazmayı hayal ettiğiniz bir kitaptır bu. Öyleyse hiç olmazsa umduğum gibi devam edecektir hikaye. Yeni bir dünya kuracağınızı, insanlığın bir üyesi olarak orada asude bir hayat yaşayacağınızı zannedersiniz. Bir bakarsınız anlatanlar, anlatılanlar ve gerçekte olanlar çok farklıdır. Siz bu ünsiyet ettiğiniz yüzlerin adım adım sizden uzaklaştığını neden sonra fark edersiniz. Başkalarının önünüze koyduğu kitaplardan kendi seçtiğiniz kitaplara doğru büyük bir hayal kırıklığı, derin bir kurgusal yanılgı içinde geriye ilk başladığınız yere dönmek istersiniz. Lakin orada bir zamanlar kendiniz olarak durduğunuz yerde altınızdan kayıp gitmiştir. Size dair anlatılan hikayelerin büyük bir yalan olduğunu fark ettiğinizde, kurmaca dünyanın sınırlarından gerçek dünyanın en sahici görünen satırlarını yeniden okumaya başlar ve okuma yazmayı yeniden sökmeye çalışırsınız. Artık çok geçtir. Merak etmeyin. Önünüze konulan kitaplarla kendi seçtiğiniz kitapların kahramanları da aynıdır aslında. Biri kendi âli menfaatlerinin, diğeri sözüm ona ülkesi adına kendi âli menfaatlerinin peşindedir. Yavaş yavaş hayatın başkaları tarafından yazılan ve çok süslü kapaklarla önünüze konulan kitaplardan ibaret olduğunu anlarsınız.
Tasavvur ettiğiniz bir hikayede kişiler kadrosuna dahil olamasanız da aslında iyi bir okuyucu olarak seçtiğiniz kitabı tekrar tekrar okumak, anlamak, yorumlamak ve yeniden yazmak için kendinizi zayi edersiniz. Bu böyle değildi. Hayır, bu da böyle değildi dersiniz kendi kendinize. Oysa bu kitabı birlikte yazmaya başladığınızı düşünmek de bir yanılgıydı. Kim yazıyor? Kimler yazıyor bunları? Üstünde benim adım yazıyor, içinde başkalarının hülyalarını gerçekleştirmeye çalışan bir insan oluyorum. Neden? Yazmaya başladığımız kitabın sadece okuru olarak etiketlenmişsinizdir. Kaderiniz kendinizi bir yabancı olarak etiketlemektir artık. Millet olarak yeniden bir kitap yazma macerasına girmek, herkesin bu kitapta bir hayatı olması gerektiğini bilmek, birlikte bir cümle kurabilmeyi hayal etmek, karakterleri bizden, kendi hikayemizden uzaklaştıracak bütün sahteliklerden arınmak ve kendimiz olarak hayatı yeniden inşa etmek. Hepimizin aynı anda bu kitabın gerçek karakteri bizleriz diyebilmek. Bu büyük rüyayı tekrar görmeye başladığınızda yaşınızın bütün tecrübesiyle eski kitaplarda altını defalarca çizdiğiniz cümleden cümleleri yeniden okumaya koyulmak. Yazık. Artık vakit çok daralmıştır. Siz yorulmuşsunuzdur ve ömür tükenmiştir. Çocuklarınızın aynı tecrübelerle yeni kitaplar peşinde koşmalarına bakar ve acı acı gülümsersiniz. Hayattır. Sizden de müellifinin kendi desti hattıyla değil, lakin müstensihinin kendi acı tecrübelerini gizleyen eski kitaplar kalacaktır onlara. Tanpınar'ın dediği gibi, her şey yerli yerinde, bir dolap uzaklarda, azapta bir ruh gibi gıcırdıyor durmadan. Bir şeyler hatırlıyor belki maceramızdan.